Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birleşteyim. Türkiye'nin güzel bir oyuncularından olan bir Kalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Birze zakalayın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zakalay hakkında yeni video fotoğraf ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.